Camimiz 1435 yılında e, Fatih Sultan Mehmet'in babası II. Murat tarafından e, burada büyük bir hadis külliyesi olarak inşa ettirilmiştir. II. Murat e, Han Hazretleri e, Fatih Sultan Mehmet'in babası e, Peygamber Efendimizi rüyasında görüyor e, kendisini burada bir hadis fakültesi inşa ettirmesini istedikten sonra bunu Emir telakki eden II. Murat Han Hazretleri e, buraya büyük bir fakülte inşa ettiriyor. E, Tabii burada e, 1900'lü yıllara kadar dünyanın en büyük hadis fakültesi olarak burada e, hizmetlerini devam ettirmiştir. İkinci e, Han burada e, günde e, 10 tane hafız e, burada kendi cebinden e, karşılayarak 1001 e, hatimi e, tamamlayacak şekilde yıl içerisinde hatim yapmalarını isteyerek e, bunu e, Ramazan'ın e, gelişini müjdeleyen 3 ayların ilk cumasında Burada dualarla, kurbanlarla, şerbetlerle, e, zikirlerle e, Allah'ın velaya olan ve Peygamber Efendimiz'e e, mazhar olan rüyayı e, bir nevi e, kutlamıştır. E, i̇nşallah bizler de bunları e, 436.sını geçen sene kutladık. Bu sene de kutladık ama pandemiden dolayı bir şekilde e, kurallara uyarak e, geçmiş senelere nazaran daha e, coşkulu kutlamak isterdik. Ama inşallah bundan sonraki senelerde devam ettireceğiz. Peygamber Efendimiz'in rüyasıyla yapıldığı için bu camiye önem arz ediliyor. Çünkü e, Edirne'de başka mesela e, Sultan ve Şehzade kabirlerine bu şekilde e, sık bir şekilde rastlayamıyoruz, rastlamıyoruz. Ama Edirne'de Davlet-i önemi 2. Murad e, Han'ın rüyasında peygamber Efendimizi görmesi sebebiyledir. Bizler burada el birliğiyle bir çalışma yapmaya çalışıyoruz. Baktığınız zaman burada profesyonel bir görüntü var ama yaptığımız işler tamamen amatörcedir. Bizler ruhumuzla, kalbimizle çalıştığımız için burada bu görüntünün çıktığına inanıyoruz. Çünkü hiçbir şey maddiyat değildir ama bizler burada cemaatimizle 7'den 70'e burada hep beraber bir emeğimizi koymaya çalışıyoruz. E, Ahmet amca mesela burada şu ağacı dikmiştir. Geliyor mesela o ona ayrı bir önem gösteriyor. Mehmet amca baktığı zaman şu gülleri diktiği zaman ya işte 20 sene oldu bunları deyip emek gösterip burada e, bunları yad ediyoruz. E, çünkü bunların önemi var. E, i̇nşallah bizler de bunu ileriye taşıyıp e, gelecek nesillere de daha güzel bir e, görüntü bırakmak istiyoruz. Amacımız bu.